Merhaba sevgili izleyenler, Benim Nilüfer'in programıyla karşınızdayız. Şu anda bizler Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Nilüfer Belediyesi Halk Evi binamızın hemen önündeki alandayız. Şimdi arkamızda görüyorsunuz otobüs var ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun yazılı, görselli üst katı bu otobüsün e, ses sistemleriyle donatıldı ve e, konserlere hazır hale geldi. Bundan bir tane daha var. Bu arada iki tane de küçük aracımız da e, yine Nilüfer'in dört bir yanında sizlerle buluşacak. Biz şimdi bugün e, bayram programımızı konuşacağız. Nilüfer'de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nasıl kutlanacak? Konuğum Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem. Hoş geldiniz başkanım.
Çok teşekkür ederim Yankı. Sağ olun. Ben de e, on dokuz Mayıs Gençlik ve Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum bütün seyircilerimizin, Nilüferlerin, Bursa'nın ve tüm Türkiye'nin.
Evet, bir kez daha kutlu olsun diyelim. Şimdi aslında bir e, kapanma bekleniyordu on dokuz Mayıs için ama bir kısıtlama olmadı.
Evet. Olmadı. Yani gayet de güzel aslında da.
E, ve bizler de güzel güzel vatandaşlarımızla kutlayacağımız bir bayram programı hazırladık. Öncelikle sizden dinleyelim. Ne bekliyor Nilüferlileri on dokuz Mayıs tarihinde?
Evet, e, aslında kapanma olmadı ama tabii biliyorsunuz e, etkinlikler falan e, bu pandemi nedeniyle e, kısıtlı alanlarda ve mesafelere uyularak yapılıyor. Dolayısıyla yine öyle konserler yapamıyoruz, yürüyüşleri maalesef yine organize edemiyoruz ama tabii farklı etkinliklerle yine bu güzel, e, anlamlı günü kutlamaya çalışacağız vatandaşlarımızla beraber. E, öncelikle bir bisiklet e, turumuz olacak. E, yaklaşık üç yüz dört yüz e, bisikletin de katıldığı, bisikletçinin de katıldığı bir e, turla on dokuz Mayıs mahallemizden başlayıp Cumhuriyet Meydanımıza kadar gelen ki on, on kırk beşte start verdiğimiz ve on iki gibi de e, burada Cumhuriyet Meydanı'nda e, bisikletlilerle buluşacağımız ve tabii ki alanda e, birçok e, sivil toplum örgütlerinden ve diğer e, vatandaşlarımızın da yer aldığı bir e, İstiklal Marşımızla birlikte şey, bir anı çelenk e, sunma törenimizi e, gerçekleştireceğiz.
Yine çelenk sunma törenleri var. Evet.
Ondan sonra senin de az önce gösterdiğin gibi iki tane otobüsümüz, iki tane de minibüsümüz var. E, bunlarla özellikle minibüs şeylerde, otobüslerimizde yerel sanatçılarımızın da yer aldığı, yani Bursalı gerçekten gençlerin yer aldığı bir e, orkestrayla beraber e, bütün Nilüfer'i dolaşmaya gayret edeceğiz. Tabii bütün Nilüfer'i derken e, ana caddeler üzerinde, farklı güzergahlarda e, belirlediğimiz e, yollar üzerinde vatandaşlarımızın da bize bu coşkuya oradan katılmalarını istiyoruz. Hem balkonlarından hem sokaklarda bayraklarıyla beraber. Ve ben bir şey daha istiyorum e, bütün Nilüferlerden. Lütfen bütün balkonlarımızı e, bayraklarla süsleyelim ve bu güzel e, günü Atatürk, bu benim doğum günüm diyor. Biz Atatürk'ün doğum gününü bu anlamda, bu coşkuyla birlikte kutlayalım.
Şimdi e, az önce siz de söylediniz, Bursalı e, sanatçılarımız bizlerle birlikte olacak. Özellikle pandemi döneminde gerçekten e, çok zorluk yaşamıştı sanatçılar. E, bizler de Müzik Yaşasın'la birlikte destek olmuştuk ve şimdi yine on dokuz Mayıs coşkusunu bu şekilde otobüslerle e, yine sürdürmeye çalışıyoruz.
Sür,
Biraz şu e, bisikletten bahsedelim başkanım. E, nasıl bir e, durum bekliyorsunuz? on dokuz Mayıs Mahallesi'nden buraya kadar bisikletlerle gelinecek yaklaşık yirmi kilometrelik bir alan. Burada hem spor bayramının özdeşleşmesiyle birlikte de pedallanacak.
Evet.
Ee, biraz bu bisiklet turu hakkında aslında sizden detaylı bir bilgi alalım.
Evet, e, on gibi on dokuz Mayıs Mahallesi'ndeki o bizim o e, pazar alanında e, buluşulacak. E, tabii gerekli güzergahlarla ilgili gerekli izinler alındı. E, oradan başlayacak bakayım şeylerle ilgili hemen e, bisiklet güzergahlarla ilgili bilgileri de vereyim.
Evet, bisiklet güzergahımız. Hatta burada çizilmiş hali de var.
Evet, burada bu şeyde, evet, siz onu da gösterirseniz pazar alanından başlayıp işte Nazım Hikmet Kültür Evi, Uğur Mumcu Bulvarı, Ahmet Taner Kışlalı Bulvarı ve Uğur Mumcu'nun kesiştiği yerden Altınşehir'e e, devam ediyoruz. Sonra Hipodrom Kavşağı'ndan tekrar e, ana İzmir yoluna girip oradan Ata Bulvarı'na dönüyoruz. Ata Bulvarı'nın devamında F S M Bulvarı ve işte Acıbadem Kavşağı'ndan da itibaren buraya e, giriş yapacağız bisikletlilerle beraber. Saat on iki gibi buralarda burada olmalarını aslında umuyoruz e, bisikletçilerimizin. Sonrasında da on iki otuz gibi alanımızda İstiklal Marşımızı coşkulu bir şekilde e, söyleyerek e, ve çelengi, Atatürk anıtımıza da çelengimizi koyarak bugünkü o zamana kadar olan ki coşkuyu birlikte yaşayacağız. Sonra bineceğiz otobüslere. Bütün mahallemizlerde, bütün sokaklarımızda e, bu coşkuyu birlikte vatandaşlarımızla beraber paylaşmayı hedefliyoruz.
Şimdi arkada, evet, şimdi ona da gelelim.
Onların da farklı güzergahları var tabii şeyde.
Arkada bir bisiklet var. Dikkatinizi çekiyordur.
Evet.
Bizim bisikletli zabıtamızın bisikletlileri.
Ha, evet, evet.
Onlar da bu bisiklet turuna e, bisikletlerle katılacaklar, eskortluk yapacaklar.
Kat, kat, katılacaklar.
Gerçekten çok güzel görüntüler olacak. Sonra gelelim değerli izleyenler otobüslerimize. E, on iki noktada ikiye bölündü. altı, altı bir konser verecek bir otobüs. Diğeri altı konser verecek. Eş zamanlı olacak. Böyle e, insanların toplanmasını biraz daha önlemek için sürpriz bir konser olacak ama en azından bölge söyleyebiliriz, birkaç tane sürpriz neler var.
Evet, bölgelerini söyleyelim. Yani şimdi e, saat e, on üç gibi başlayacağımız e, etkinlikte bir üç fidan anıtımızla bir otobüsümüz gidecek. Sonra Podyum Park'ta ve yirmi üç Nisan e, Köroğlu e, Caddesi üzerinde, e, Seyhanlar Market üzerinde bir e, gösteri yapacaklar. Sonra oradan Uğur Mumcu e, Bulvarı'nda yine e, cadde üzerinde bir e, konser var.
Görükle'de gidip Görükle'deki e, yeni yerleşmeye katılacağız ve saat on dokuz on dokuz itibariyle de e, Görükle Mübadele Evi'nin önünde İstiklal Marşı'mızı da birlikte bütün Türkiye ile beraber söyleyerek e, sonlandırmaya çalışıyoruz bir güzergahımızı. İkinci güzergahımızda da yine Konak Mahallesi, Beşevler, e, Kara Fatma heykelinin olduğu yerde, Gölyazı'ya gidip Gölyazı Meydan'da, Balkan Mahallemizde e, yapmış olduğumuz ve Çalı Mahallesi ve Demirci Mahallesi'ne de uğ- uğrayarak e, yine on dokuz on dokuz itibariyle orada da e, İstiklal Marşımızı söyleyerek e, bu, bugünü sonlandırmayı düşünüyoruz.
Şimdi böyle e, bu iki otobüs e, noktaları böyle aşağı yukarı verdik. Hani biraz ilerisi olur, biraz gerisi olur, belki başka bir nokta olur, sürprizler olur.
E, sürpriz şekilde saatlerini vermedik.
Evet. <laughs>
Saatlerini, saatlerini orada bekleyerek ya da e, heyecanla, heyecanla, heyecanla belki de yolda karşılaşacağız.
Denk gelecek heyecanla. Belki yolda karşılaşacaklar çünkü marşlar eşliğinde biz gideceğiz orada.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle.
E, bir de e, üzülmeyin eğer bu noktalarda değilseniz. İki tane de küçük minibüsümüz var aslında bugünden itibaren onlar da Nilüfer'in altmış dört mahallesini marşlarla dolaşmaya başladılar.
Marşlarla beraber, evet. Dolaşacağız.
E, bayra
Yani kimse kusura bakmasın, gerçekten bizim özlediğimiz bayramlar bunlar değil ama pandemi var. Toplumsal sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Mutlak surette e, hiç kimseye sıkıntı yaratmayacak, bir herhangi bir bulaş riskini ortaya koymayacağımız etkinlikler yapmamız için bu şekilde yapıyoruz. Umuyorum bir dahaki seneye artık birlikte kucaklaşacağımız, kol kola geldiğimiz ve konserlerde de zıplayarak, eğlenerek, bağırarak, e, coşkuyla bu güzel günü anmak, anmanın e, özlemi içerisinde olacağız. Ben tekrardan bütün gençlerimizin, bütün Türkiye'nin Atatürk'ü, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı tekrar kutluyorum. Ee, gençlere bütün ümidimiz, geleceğimiz ve gençler üzerine kurulu ki bu bayram gençlere, Atatürk tarafından gençlere emanet edilmiş, armağan edilmiş bir bayram.
bizler de
Bizim gençlerden beklentimiz çok yüksek. Onların bu beklentilerini de karşılayacağına zaten yürekten inanıyorum ben. Hepsinin gözlerinden öpüyorum.
bize çok teşekkür ediyoruz size. Yarın yine e, meydanlarda, alanlarda olacaksınız otobüslerle birlikte.
Yani, tabii ki, tabii.
E, değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Milli mücadelenin yüz ikinci yıl dönümü kutlu olsun diyoruz buradan bir kez daha. Yarın hep birlikte gümbür gümbür, coşku dolu ama sosyal mesafe, fiziki mesafelere uyarak bayramlarımızı kutlayacağız. Bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye dek lütfen hoşça kalın ve sağlıkla kalın.